Abonemiz şu an on iki. E, elli aboneye çıkarabilirsek YouTube'dan da ortak yayın yapmayı hedefliyoruz. Ee, yakın zamanda bir kampanya e, yapmayı hedefliyoruz. Ee, şu an kampanyanın içeriği pek belli olmasa da e, yakın zamanda bir kampanya yapacağız. Hediye takımlar vermeye çalışacağız. Ee, çarpma takımı yapmayı hedefliyorum. Hiç daha önce e, çarpma takımı yapmadım. E, biraz inceleme yaptıktan sonra takım üzerinde e, örnek olarak bir çarpma, çarpma takımı e, yapmayı hedefliyorum.